Noisy Player'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A The Lost and Damned serimizin sekizinci bölümündeyiz. Evet, sanırsam sekizinci bölümündeyiz. Ee, önceki bölümde hatırlarsanız Billy hapse düştü. Ee, ondan sonra da üstümüze bir, e, üstümüze bir sıçan rolü atıldı.
Hello there, James. How you doing?
Bir köstebek rolü atıldı. Bizim Billy'yi ispiyonladığımızı düşündü çete. Özellikle de o, e, Brian şerefsizi üzerimize bir suç atma girişiminde bulundu. E, fakat Jim Reis inanmadı. E, kulüpte de çok itibarımızın sarsıldığını düşünmüyorum. Bugün de, e, bir Elizabeth, Elizabetha, bir tane de yine Jim görevimiz var. E, önce yakında olduğu için Jim görevini yapmak istiyorum. Sonra da şu Elizabetha görevine gideriz. Haydi bakalım şu Jim görevine doğru hemen Rock Radio'muzu açarak yola çıkalım bakalım. Bu görevde bizi neler bekliyor. Motorun sesi de don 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 çok iyi. Bu Hexer motoru, e, G T A beşte böyle G T A Online'da hatta böyle beş bin dolar falan bayağı ucuz bir motor aslında, dandik de bir motor. Ama Johnny Clavis Reis'e çok yakışıyor yani. Neyse, hemen şuradan Jim görevine geldik bakalım. End of the chapter diyor.
Hey, here comes the big man.
Gentlemen?
What's happening, Johnny?
Jim burada, Clay burada ve oh shit, <laughs> onun adını unuttum.
Jim, what's We spoke to that fat fuck Brian. He wants to sit down, call a truce.
Neyse.
Brian wants a truce? Yeah.
Brian wants a truce.
Fuck that. Let's go get him.
That's what I
Hayda, Brian'ı öldüreceğiz.
Do it.
Brian'ı öldüreceğiz. Sonunda.
I have to sleep on my drunk uncle.
Güzel bir görev. Brian'dan nefret ederdim zaten.
His hands make me feel
Brian bu görevde gidiyor o zaman. Güzel.
my drunk uncle. He smells like my drunk uncle, my drunk uncle.
Bir şerefsiz eksiliyor bu görevde.
I'm headed to therapy.
Good to have you with me, Terrence. Good to have something to do, man. Let's fuck shit up.
Terence mıydı onun adı acaba? Good to have meet me Terence dedi orada.
Goldberg was killed in his Algonquin office today. Officials are investigating
Brian bu görevde gidiyor. Billy önceki görevde gitti.
leads. He was an activist
Güzel ya, kulüpten şerefsizleri eksiltiyoruz biraz. Kulüp şu anda iyi oldu. Bunlar adam gibi adamlar be.
Looking forward to seeing Brian?
Bunları seviyorum. Bir tane silah getiriyor.
Maybe you should do the talking, man.
Bir tanesi, e, motorunuz olmadığında motor getiriyor.
I don't know if I can trust myself.
Hey, man, last thing I want is to talk to that sniveling little shitbag.
Jim de zaten adamın dibi yani, gördüğünüz üzere. Adam gibi adamlar valla. Keşke herkesin öyle dostları olsa.
Giving this killer a nickname even harder. Citizens say they
Allah, Jim Reis bana çarptı.
Morals in this town. The strip clubs, the drug dealers, whole fucking place overcharged.
Bakalım. Aha geldik Brian'ın mekana.
Where he said he'd be.
Brian'ın olduğu yere daha doğrusu. Brian şerefsiz mekanın mı olur lan?
He's Tweedledum and Tweedle fucking Dumber.
Göte bak. Şerefsiz şişko piç.
Billy was always good to you and you ratted him out.
Billy's a one-way S O B and he don't Give a shit about the Brothers.
No, uh-uh.
Yeah, you think Billy'd stick his neck out for you? You're dumber than I thought.
Bak bak hareketlere bak, geri zekalı.
I knew you'd say that.
Amına koyduğumun salağı.
Just knew you'd say that. You're so predictable, Johnny Little Dickowitz.
Wah. What a baby.
Siktir. Şimdi ağzına sıçacağım senin.
Babysitter Billy's on the inside now, so it's bedtime for you, motherfucker.
Gözlüklü piç.
Not your call, boy.
Get the fuck out of town.
Not your call, boy.
Şerefsiz. Siktir lan.
You're the one taking a nap. Put these assholes in the ground, brothers.
Ha, siktir lan oradan. Pezevenk. Gel lan buraya.
Fucking Brian, get these guys, Johnny.
Ha siktir, yanlışlıkla bomba attım.
You don't get what we're about.
Düşürdük birini. Birini daha düşürdük.
Dead man.
Birini daha düşürdük mü?
If I die!
Nice shooting, John. I've had about enough of you bitches like you all.
Where you running to, Brian?
Mermi yok ya. Keşke bir ammunition'a uğrasaydık.
Assholes out, Johnny boy. Damn it.
Şu yerdekilerden toplar mıyız?
Always thought Brian was a double-crossing little shit.
Interesting, because I thought he was actually an ass double-crossing little shit.
Ain't fucking shit, man. Good, John.
This is all on you, Brian.
Anyone who's dumb enough to throw in with Brian's getting killed.
Hiç mermi yok ya.
Full of these pricks coming.
Incoming! Let's fucking do this, you motherfucker!
Brian'ın bu kadar çevresi nereden var kardeşim? Koskoca Johnny Klevis'in bile yok. Brian bu çevreyi nereden bulmuş?
You waving a white flag?
Brothers, we got company. Yeah, you
Part-time fucks!
crap.
Şunu bir...
What? Look out!
Hı, şu pistolü bir almamız gerekiyor çünkü mermi problemi yaşamaktayız.
Brian, you little fuck! Stay here and fight!
Ya Brian'ın buradan ne çevresi var?
Crowded after this.
Brian götün teki.
You're gonna pay for this train coming down on you, asshole!
Hı, gittiler tamam.
Fucking dead!
Şuradan daha.
Watch the perimeter, man.
Excuse me. Lining one up. Brothers for lifetime, ass!
Göt Brian'ın demek çevre yapmış kendine pezevenk.
Like the taste of your own blood? We're taking... Fuck you!
Bitti mi hocam?
I take a dozen deadbeats over any one of you. Come on, man.
Şuna bak ya, kendi çetemiz bize karşı çıkıyor kardeşim, bu nasıl iş?
We can't let these pricks get away.
Şerefsiz Brian çeteyi böldü ya. Bölücü pezevenk. Bölücü pezevenk böldü çünkü. Allah, pop radyosunu açtık yanlışlıkla. Pop bize ters hacı.
Come out in the open!
That tastes nice, asshole.
Az siktir, senin burada ne işin var ya? Gerçi o- onu adamın bana sorması gerekiyor da.
Too bad, fucko.
O da ayrı bir konu. Radyoda da Z Z Top çalıyor. Z Z Top da benim yine çok sevdiğim bir gruptur. <coughs> Geçenlerde hatta Allah rahmet eylesin basçıları Dusty Hill öldü. O gün gerçekten çok üzülmüştüm. Müzik endüstrisi bir kişi daha kaybetti.
It's fun when you're in charge. Is the new P C game that lets you do the job God should have done. Unlike real life, you can destroy anything that annoys you.
Fucking take it!
Ah, siktir.
Gentleman's establishment, but uh, not that uh, not that Laszlo ever has to pay for it.
Diğerleri nereye gitti ya?
Laszlo paid for it. No, Laszlo has never paid for it. Girls
Lazlo burada da mı geçiyor ya? Lazlo duydum bir.
So long, you backstabbing Judas prick! That tastes nice, asshole!
Kolaydı.
Man, your English is a joke.
Go to gym.
Embarrassing. And Rats on.
Reis neredesin? Jim geride kalmış yahu.
Pick up a copy of Deity today. Then,
Reis niye geride kaldın öyle? Sen geride kalmazdın yahu.
coming up in the next...
Looks like we're about all that's left of the Alderney chapter, man. We don't need numbers, man. We need brothers. And that's what we got left.
Uh, we don't need numbers, we need brothers dedi, yine raconu koydu.
You, me, Angus, Terry, Clay, brothers.
Ha, Terry Terry o ismini arat, unuttuğum reisin adı Terry.
Right about that. I wish we pinned down Brian, that little weasel.
That little weasel diyor.
Turn up soon enough. Yeah, maybe. See you soon, brother.
Evet, bir çete bölündü şu anda. The Lost çetesi bölündü arkadaşlar şu anda. Tamamen. Bir tarafta Terry, ben, Clay, Angus. Diğer tarafta ben derken Johnny Klevis'ten bahsediyorum yani şimdi yanlış anlaşılma olmasın. Diğer tarafta da e, Brian Şerefsiz'i ve ekibi kaldı. Brian Şerefsiz'ini alırız biz. O çok zor değil de. Billy'yi ne yapacağız onu ben düşünüyorum. Acaba hapishanede bir plan yapar mı? Çıkarsa falan bize bir şey yapar mı? Oraları şimdi bilemiyorum. Neyse biz Elizabeth'e görevimize gidelim şöyle taksiye atlayıp.
Drive, will you?
Bakalım bu görev neymiş.
This is it. Cool, thanks.
Hatta Allah, burada da hiç yakında ammunition yok ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Yerden topladığımız şeylerle çatışacağız artık. Eğer çatışmalı görevse tabii, şimdi bakalım da. Heavy Toll.
You know, Chico, hold up. Where do you think you're going, man? You gotta hold up in here. I'm talking to you, all right?
Johnny!
Bu kim yahu?
Back off of him, you stupid shit! Can't you tell the difference between a narc and one of my upstanding business associates? I'm sorry about Andreas here.
Hmm, Liz Torres'in yanına geldik.
It's impossible to find good help in this city.
Boha'nın en tehlikeli kadını.
Hey, yo.
What up, Johnny boy?
What up?
Talk to you, girl.
Oo, Mark da buradaymış, L G
Let's make it happen, kid.
I didn't think you large bikers got down with peoples like Mark here.
T Reis.
They with their sports bike and with the choppers.
Mark Reis'de yine bir görev daha yapacağız herhalde.
<laughs> Looking at the two of you don't make no sense to me. It's a crazy city.
Well, this is crazy times, Liz. There's a recession going on. And in this troubling economic climate, you gotta make compromises. Malkier is my compromise.
<laughs> Hey, yo, fuck you, clown. You can compromise these nuts. Give me some.
Shit, these ain't troubling times for us.
Yeah.
People always gonna want what we got to sell. Hell, they're gonna want even more products when they lose their jobs and ain't got nothing else.
Okay, I guess all we gotta worry about is the cops taking us down then.
True that, cat. Hey, yo, E, let them know what it is.
You gotta take some thieving, snitching motherfuckers and show them I'm a bitch.
Thieving snitching motherfuckers.
But I ain't they fucking bitch, okay?
Hayda, ben bir orospuyum ama onların orospusuyum değilim dedi.
They parked the guard on the East Grove Bridge to let them through without checking their load, right?
Hayda, Liz Torres racon bu da.
You guys is gonna go down there and tear them apart. Entiende?
Oraya
There it is.
Now get the fuck out of here!
gidin ağızlarına sıçın dedi kısacası.
We out. Okay, ma.
Avanza, cabrones.
Peace.
Okay, let's go.
Sweet.
Hadi bakalım Mark Reis'le bir görev daha.
Una criada, Andreas!
Watch your mouth, son.
Make yourself useful and clean this shit up!
Mark Reis'le bir görev daha çıktı bize.
Okay, okay, but you know what?
L G T.
I'm gonna need some wrong gloves. I'm gonna be honest, okay?
Hadi bakalım. Ah, arabayla bu sefer, hayda.
We better get the car here, brother. Can you get your people to bring us back to Bravo?
İlk defa bir görevde Johnny Reis araba sürüyor.
All right, now, try not to do too much damage with this here, all right?
Hadi bakalım.
Lead the way, Johnny.
Bu arada bir mesaj geldi. Evet, Terry ve Clay senin için arkandadır senin dedi.
What was all this shit with you dissing me in front of Elizabeta, man?
Güzel.
I thought you could handle it.
I can't handle, motherfucker. She's just one cold female, and I don't want her thinking I'm a bitch.
Then I guess you got to prove yourself. No pressure, man.
Go fuck yourself, Johnny.
Kendini ona kanıtlaman falan gerekiyor. Elizabeth için konuşuyor Mark galiba. Johnny Reis de Mark'a kendini ona kanıtlamalısın diye işte tavsiye veriyor.
This is one serious gun, amigo. This what they call a street sweeper?
Hadi bakalım.
That's about accurate.
Aa, bunu hatırladım ya, tamam. Aynen, şu araba lazım bize. O arabanın içinde drug var büyük ihtimal. Yani uyuşturucu var o arabanın içinde. Ben sürekli niye drug diyorsam. O arabanın içinde uyuşturucu var. Biz de o uyuşturucuyu çalacağız şimdi. Olay bu yani.
Just breathe.
Hey, we're kind of in a rush here, okay?
Listen to me, man. You gotta get out of the way. You're holding up traffic. What's the problem here?
Okay, hey, would you just let us through?
Look, you don't got exact change, you're not going through. Those are the rules. I don't make them, but I stick to them. So just turn around and head back to Dukes for me, will you?
What are you kidding me? Look, I will come back with all the exact change that you need, all right? Just let us through, please.
You're gonna pay my bills and put food on the table?
Hey, hey, look, I got some change right
Turn around now!
Hayda.
here. Come on, oh, come on, let's get this shit moving.
All right, this one's on us. Now move your ass.
Thanks, guys. You're doing great, honey. It's okay.
Let's go.
Just
Hamile olan kadına yardımcı oldu. Kral adamlar be. Adam gibi adamlar. Heh, şimdi araba. Oo, bu bayağı iyi silah yalnız. Üf.
What is it about sitting in little booths and wearing uniforms that turns guys into assholes?
Geliyorlar şimdi.
Okay, boys. Convoy nearly here. The shipment's the target. You're dead! I had enough! They're after the fucking van! Now I got me a gun! Right back against the wall!
Kafayı isabet alıyorum da kafadan tek atmıyor silah.
Yeah, man, I'm cool. Just holler if you need any help now.
Şunu şöyle kullansak.
You're fucked now, you fucking This is an American firearm!
Oo, bayağı kalabalıklar.
Having fun there, Mouth?
Bayağı kalabalık bunlar ya.
This what you want? You ain't hiding from this gun, bitches! Your time is fuck it up!
Oo, çok kalabalıklar.
We've been kicking ass way longer than you, young bucks! That's for sure! Out of options, boy! I'm going kamikaze style! You're going to the ground!
Fuck up our money, Johnny.
Hayda, polisler de geliyor.
Come on, you pussies!
Mark neredesin birader? Bin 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 çabuk çabuk çabuk.
We got a lock up on the point, man. Come on.
Şuradan bastık mı gideriz.
So, Malcolm, I got a question for you.
Sure thing, Jonathan. Shoot.
Well, Malcolm, it's your crew, the Uptown Riders.
Hadi bakalım.
Are you uh, a motorcycle club like us in the Angels of Death?
I don't know. I mean, we ride bikes.
Siz de bizim gibi çete misiniz diyor.
We ride hard, but the thing is, we don't wear fancy dresses or do pinky finger shakes or anything like that, so I ain't sure what that makes us.
Motosiklet kulübü müsünüz diyor Malka.
We're adults here, Malcolm.
Allegedly, Johnny boy, allegedly.
So let's not let this descend into an argument about the merits of good American machinery versus foreign plastic fantastic crap.
Or why you guys look like rejects from a bondage club.
Or why you guys dress like the Republican Space Rangers.
Hayda, şu anda da birbirleriyle tartışmaya başladılar yine.
Ouch! Anyway, what I'm asking is, what's the deal with this music you put out and the branded clothing and shit?
Ya tartışmadılar da Malk küçük bir laf soktu orada.
Part of our vibe, man. Roll with it.
The vibe?
Yeah, man, the vibe. It's how we do. You know, we're a complete subculture. Like you guys used to be back in about, what, sixty-three or something? Completely fucking lost, if you ask me.
We've still got heart, man. The Lost M C are still here. We just don't get on Me T V and scream about it.
Yeah, sure you are. Whatever you say, Johnny boy.
Hey, time for a commercial. Time for me to do a little exercise to keep in shape. Time for me to do a little something.
Aynen bu görev de böylelikle bitti.
Woo! Well now, that's a fine little nest egg to get us through a low point in these here global markets, baby.
Sure, Malc. I'm just hoping you, me, and Liz can stay out of jail long enough to enjoy it later on.
Aynen bu da bu şekilde bitti. Kolay bir görevmiş. Neyse arkadaşlar, bugün de iki görev yaptık. Yine her videomuzdaki gibi. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Johnny, did you get rid of that stupid bike of yours and drive my van for me?
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah, I did, and it handled like a piece of shit.
Bay bay.